Verəcəyi töhfə barədə öz fikirlərini bildirəcək. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum değerli kardeşim. Azerbaycan, Yeni Azerbaycan Partisi e, Genel Başkan Vekili Tahir Budakov Bey, Yeni Azerbaycan Partisi'nin değerli e, yöneticileri, milletvekili arkadaşlarım, Adalet Kalkınma Partisi'nin değerli yöneticileri ve milletvekili arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İki parti arasındaki e, ilişkilerimizin daha da güçlendirilmesi için epey bir zamandır sürdürdüğümüz e, karşılıklı ilişkiler en son Tahir Budakov Bey'in başkanlığında bir heyetin Ankara'ya gelmesiyle Haziran ayının ikisinde, iki Haziran'da Ankara'da iki parti arasında karşılıklı e, emektaşlık protokolü imzaladık ve bundan sonraki süreçte aynı iki ülkenin resmi kurumları arasında başta e, Cumhurbaşkanları Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve İlham Aliyev olmak üzere e, gerçekleştirilen mükemmel ilişkilerin siyasi partiler düzeyinde de güçlendirilmesi bakımından e, karşılıklı işbirliği protokolü imzaladık. Biz de heyetimizle beraber üç gündür buradayız. Önce Bakü'de, dün akşam üzerinden itibaren de burada Gence'de e, çalışmalarımızı nihayetlendirdik, tamamladık. En son olarak da bu konferansı yaptık. E, ben bütün bu süreçler içerisinde gösterdikleri ev sahipliği dolayısıyla e, başta Tahir Bey olmak üzere bütün e, Azerbaycanlı kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Kendisi az evvel ifade ettiler. Başta Sayın Cenap İlham Aliyev olmak üzere, e, Meclis Başkanı Sabiha Hanım olmak üzere, e, Başbakan Yardımcısı ve Azerbaycan Yeni Azerbaycan Partisi e, Genel Başkan Yardımcısı Ali Ahmetov Bey olmak üzere, zat halleri olmak üzere karşılıklı müzakereler, görüşmeler yaptık. Son görüşmemizde az evvel icra etmiş olduğumuz konferansımızdır. Daha evvel bu pandemi şartları için, dolayısıyla telekonferans yoluyla gerçekleştirdiğimiz üç tane toplantımız oldu. Bu dördüncüsü. Bu dördüncü toplantıda da Şuşa Beyannamesi çerçevesinde Azerbaycan-Türkiye arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi bakımından milli manevi değerlerin önemi üzerinde bir e, görüşme oldu. Son derece faydalı fikirler e, gündeme geldi. Biz e, gerçekten bu buradaki üç günlük faaliyetler sonucunda son derece verimli, faydalı, yararlı, yapıcı, yol gösterici müzakerelerde bulunduğumuzu görüyoruz ve ümit ediyoruz ki buradaki kazanılan ivmeyle hem Azerbaycan-Türkiye arasındaki ilişkilerin daha ileriye, daha güçlü bir şekilde götürülmesi hem de iki parti arasındaki ilişkilerin kökleştirilmesi bakımından buradaki konuşulan fikirler yararlı olur, faydalı olur kanaatindeyim. Ayrıca son toplantımızı, son görüşmelerimizi Serhat şehri Nizami Gencevi'nin memleketi Gence'de yapmış olmaktan dolayı da ayrıca bir memnuniyet duyuyoruz. Ee, burada dün akşam üzeri yirmi altı şehidin olmasına vesile olan Ermenilerin barbar saldırılarını, tahribatını bir kere daha yerinde gördük. O alanın e, böyle bir müze gibi korunması, bir abide olarak korunmasının kararlaştırılmış olduğunu duymak da bizim için e, önemliydi. Çünkü dünyaya bu o mahallin o şekliyle korunmasıyla Ermenilerin saldırganlığı bir kez daha gösterilmiş olacaktır. Bu vesileyle Gence'nin yirmi altı şehidine ve Azat e, Karabağ'ın oluşmasını temin etmek için canlarından vazgeçen kahraman civanlarımıza, üç bine yakın şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Tabii Azerbaycan'ın Karabağ'da göstermiş olduğu fevkalade e, büyük kahramanlık, Karabağ topraklarının azat olunmasıyla birlikte sadece o topraklar hürriyetlerine kavuşturulmuş olmadı. Karabağ Azerbaycan'dır e, fikri gerçekleşmiş olmadı. Bunun çok ötesinde sonuçları olduğunu e, bir kere daha teyit etmek isterim. Bunlardan en önemlisi Şuşa Beyannamesi ile de ortaya konulan Türkiye ile Azerbaycan arasındaki kardeşliğin ebedileştirilmesi, muhkem hale getirilmesi, her alanda işbirliğinin kalıcı bir müttefiklik çerçevesine oturtturulması ve bundan sonra Azerbaycan ve Türkiye'nin rahmetli Haydar Aliyev'in söylediği gibi iki devlet tek millet anlayışıyla e, gerçekten sonuna kadar yürümesinin gerçekleştirilmesidir. Bu anlamda ilişkilerimizin her alanda, siyasi alanda, ekonomik alanda, ticari alanda ilişkilerimizin kuvvetlenmesi önemli olduğu gibi bir önemli alanda iki ülke arasındaki milli manevi değerlerin kökleştirilmesi ve bunların genç nesillere aktarılması için her türlü imkanın seferber edilmesidir. Dilde birliğin, işte birliğin, fikirde birliğin, şuurda birliğin sağlanmasını temin etmek e, gerekir. Zaten var olan bu güçlü birlikteliğin, dinimiz bir, inancımız bir, dilimiz bir, adetlerimiz bir, geleneklerimiz bir, kültürümüz bir, bütün bunları daha fazla çoğaltarak Azerbaycan-Türkiye e, halkları arasındaki bu birliğin kuvvetlendirilmesi de temel stratejik hedeflerimizden birisi olmalıdır. Hatta bunun ötesinde Türkçe konuşan e, bütün memleketlerle olan ilişkilerimizi de bu birlik çerçevesinde, birliği de sadece bir inisiyatif olmanın ötesinde, bir hissiyat olmanın ötesinde bir şuur seviyesine çıkararak bunu gerçekleştirmek kararlılığında aslında Şuşa Beyannamesi'yle ortaya koymuş e, oluyoruz. Şuşa Beyannamesi'nin bize vermiş olduğu birinci e, kazanım budur.
Ayrıca Azerbaycan'ın azatlığıyla birlikte ortaya çıkan e, süreç şunu da gösteriyor. Eninde sonunda uluslararası alanda haklı olan kazanıyor. Toprakları işgal edilen Azerbaycan'dı. Uzun yıllar boyunca Ermenistan diasporasının gücü ve arkasındaki uluslararası siyasetin bazı güçlü mahfilleri dolayısıyla hep Azerbaycan'ın tezlerini gölgelemeye, hep işgali sürdürebilecek bazı mazeretleri uzatmaya imkan buldu. Ama sonunda hak galip gelir. Karabağ'ın azad olması aslında haklı olanın kazandığını bir kere daha dünyaya göstermiştir. Bunun açısı, bu bakımdan da fevkalade değerli bir sonuçtur. Ayrıca Karabağ'ın azad olması ile birlikte uluslararası siyasette de yeni bir ihtiyacın bir kere daha ortaya çıktığını görüyoruz. Yıllardır söylediğimiz sadece güçlü olanın kazanması değil, yeryüzünde haklı olanın, hakkaniyete uygun olanın kazanması, yani kim haklıysa onun hakkının alınıp verilmesini sağlayacak yeni bir küresel siyasi mimariye ihtiyaç olduğunu yıllardır söylüyoruz. Dünya beşten büyüktür diye Sayın Cumhurbaşkanımızın dünyanın bütün platformlarında dile getirdiği gerçek budur. Böyle gayri adil bir sistem devam etmez. Herhangi bir büyük güce arkasını yaslayanın istediğini yaptığı bir dünya olmaz, sürdürülemez. Bunun sürdürülemez olduğunu gösteren işte Azerbaycan'ın Karabağ'da vermiş olduğu azatlık mücadelesidir. Bu işe böylesine bir mücadeleye gerek kalmadan, savaşa gerek kalmadan dünya sisteminin bunu çözmüş olması gerekirdi. Ama çözmediler, çözmek istemediler. Minsk üçlüsünün yıllardır ağzını kapatıp susması, Birleşmiş Milletler'in kararlarının hiçbir şekilde Karabağ konusunda uygulamaya konulmaması bu konudaki haklılığımızı da ortaya koyuyor ve Azerbaycan'ın azad olması, Karabağ'ın azad olmasıyla birlikte aslında yeni bir küresel siyasal mimarinin de şart olduğu bir kere daha ortaya e, konulmuş oldu. Yine e, Karabağ'ın işgalinden kurtarılmasıyla birlikte Ermenistan'ın işlediği savaş suçları da bir kere daha dünya gündemine gelmiştir. Şimdi dünya bu savaş suçlarının, işte şehirleri görüyorsunuz, yakılıp yıkılmış e, Karabağ'ın şehirleri. Bu savaş burada Gence'de işlenen bir savaş suçudur. Sivil vatandaşların katledilmesi, gece yarısı saat ikide atılan bir bombayla katledilmesi. Şimdi bundan sonraki süreçte aslında dünya bu savaş suçlarına karşı nasıl davranıyor, bu konuda da bir sınav verecektir. Yine Karabağ'ın azad olmasından sonraki süreçte bir önemli gelişmede burada Sayın Cumhurbaşkanımız ve Azerbaycan'ın Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile birlikte ortaya koymuş oldukları bu bölgede yeni bir barış inisiyatifinin gelişmesi talebidir. Altılı platform olarak teklif edilen Türkiye, Azerbaycan, Rusya, İran, Ermenistan ve Gürcistan'dan oluşan bu bölge ülkelerinin kendi aralarındaki sorunları çözecek, problemleri ortadan kaldıracak, hatta bunun ötesinde birlikte kazanacakları, birlikte işbirliği yaparak ekonomik, siyasi olarak kazanacakları bir ortamın oluşması konusunda Türkiye ve Azerbaycan samimidir ve kararlıdır. Bu samimi ve kararlı duruşumuzu sonuna kadar devam ettireceğiz. İstiyoruz ki sorunlarımızı bölge ülkeleri olarak kendi aramızda çözelim ki bölge dışı ülkelerin bu bölgeye müdahale etmesinin zemini kalmasın. Dolayısıyla bu altılı platformun da Azad Azerbaycan'ın ortaya çıkmasından sonra çok önemli bir uluslararası e, ilişkiler bakımından önemli bir imkan olduğunu bir kere daha buradan Gence'den ifade etmek isterim. Dileriz sorunlarımızı müzakereyle, karşılıklı rızayla oturup konuşarak halledebilme imkanına kavuşuruz. Türkiye ve Azerbaycan'ın iyi niyeti diğer ülkelerin de iyi niyetiyle eğer tamamlanırsa böylesine bir sürecin bölge barışına da ayrıca bölge barışı üzerinden dünya barışına da fevkalade değerli katkılar sunacağına inanıyorum. Ayrıca önümüzdeki yüzyıl özellikle Asya'daki ekonomik gelişmelerin dünya piyasaları ile birleştirilmesi bakımından, yani Asya'daki birikimin Avrupa'ya, Doğu Akdeniz'e ve diğer bölgelere çıkması bakımından Kafkaslar bölgesinde, özellikle Güney Kafkasya'da e, sulhün, selametin, barışın kalıcı olmasını zorunlu kılıyor. Bu bakımdan da e, ortaya konulan bu altılı platformun dünyadaki yeni gelişmelere, küresel dengelere de pozitif bir katkı sağlayacağını ümit ediyorum. Son olarak şunu ifade etmek isterim. Azerbaycan'ın Karabağ'ı azat etmesi, orada Türkiye ile Azerbaycan'ın birlikte nasıl büyük bir gücü ortaya koyduğunu da cümle aleme göstermiştir. Birlikten kuvvet doğar. Birlikte el ele güçlü bir şekilde barıştan yana, hakkaniyetten yana, adaletten yana bir inisiyatif kullandık ve büyük bir zaferle, kahramanlıkla e, Azerbaycan'ın Karabağ'daki toprakları azat edilmiş oldu ve artık kıyamete kadar Karabağ Azerbaycan'ın oldu. Şimdi bundan sonra Karabağ azat olduktan sonra Türkiye ve Azerbaycan'ın önündeki önemli bir mesele de azad olan Karabağ'ın abad olmasıdır.
Bunun için de bütün imkanlarıyla her iki ülkede çalışacak, gayret edecek ve inşallah Karabağ, o güzelim tarihi kentler yeniden eski kimliklerine kavuşacak. Orası cennet gibi bir bölge olan o bölge yeniden Güney Kafkasya'nın incisi olmayı e, sağlayacak. Bu vesileyle bir kere daha Azerbaycan halkını yürekten tebrik ediyoruz. Bu büyük zafer tarihi bir zaferdir. Azerbaycan tarihi bakımından, Türk tarihi bakımından değil, aynı zamanda bölge tarihi bakımından ve hatta abartısız söylüyorum, dünya tarihi bakımından da önemli bir zaferdir. Neleri değiştireceğini önümüzdeki on yıllarda göreceğiz. Ve inşallah olumlu anlamda dünya barışına katkı sağlayacak çok büyük bir gelişmeyi, inkişafı burada e, Karabağ bölgesinde Azerbaycan ve Türkiye olarak ortaya koyacağız. Ben de sözlerimi yaşasın Türkiye-Azerbaycan kardeşliği diyerek e, bitirmek istiyorum. Bu kardeşliğimiz kıyamete kadar devam edecektir. Halklarımız gerçekten bu kardeşlik duygusunu çok daha yakın bir şekilde e, yaşayacaklar. Bunun için de her iki ülkenin ilgili kurumları ve bizler de burada bu masanın etrafında toplanmış her iki ülkenin yönetimde bulunan partileri olarak üzerimizde düşen sorumlulukları sonuna kadar yerine getireceğiz. Sözlerimin sonunda Tahir Budakov Bey'in şahsında bütün Yeni Azerbaycan Partili arkadaşlarımıza bize ilk andan itibaren gösterdikleri yakın ev sahipliği dolayısıyla teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. İnşallah kendilerini de en yakın zamanda Türkiye'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyacağımızı söylüyorum. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Sizler vasıtasıyla Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı ifade ediyorum.